Hamdolsun on yıl boyunca Akçakiraz'ımıza renk katan, Akçakiraz'ımıza değer katan ve Akçakiraz'ımızın yıldızlaşması için, markalaşması için, isminin ön plana çıkması için birçok çalışmaya imza attık. Bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte enerjimizi sahaya yansıttık. Akçakiraz'ın her tarafına yansıttık hamdolsun. Ve her tarafta da imzamız var. Ve bugün de Akçakiraz'ımızın makine parkına yirmi iki tane sıfır aracı kazandırmanın mutluluğunu, hazını yaşıyoruz. Önce düşünen, sonra üreten, sonra da Akçakiraz'ın kaynaklarını harekete geçiren bir belediyecilik performansı ortaya koyalım dedik. Ve sonradan bu bütçeyi oluşturduk. Elhamdülillah bunda da başarılı olduk. Ve bunların araçların sahibi Akçakirazlardır. Bu araçlar Akçakiraz'a ve Akçakirazlara hizmet edecek. Ve ben buradan bütün Akçakirazlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Araçlarımız kazasız belasız bir sürüş yapsınlar inşallah. Ve Akçakiraz'ımızda gerçekten ihtiyaç duyduğumuz özellikle sıfır otobüslerimiz, beş tane sıfır aracımız ve sıfır greyderimiz ve sıfır kamyonumuz ve üç tane sıfır traktörümüzle, taşıma minibüsümüzle, cenaze aracımızla ve iki tane dört çarpı dört aracımızla ve bir tane pikabımızla hamdolsun ve bir tane milli TOGG aracımızla Akçakiraz'ımıza inşallah bizden sonraki belediye başkanımız Akçakiraz'ımıza inşallah güzel hizmetler üretecektir. Ve inşallah bu araçlar Akçakiraz'ımıza yirmi yıl boyunca hizmet edecek. Ve burada bu araçların alınmasında özellikle katkısı olan ve ben bütün arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Ben buradan bütün Akçakiraz'ımıza bir davet yapmak istiyorum. Pazar günü on iki otuzda araçlarımızın hizmete açılış programı var ve bütün Akçakirazları ben buraya davet ediyorum. Gelin heyecanımıza heyecan katın. Gelin bu salona, bu meydana bir renk katın. Azmimize, coşkumuza coşku katın. Ben buradan şimdiden bütün Akçakirazlara hayırlı uğurlu olmasını Rabbimden temenni ediyorum. İnşallah başka açılışlarda, başka programlarda görüşmek üzere diyorum.